Buna güzel kız işte. Mansurcan. Hoy opa, mani.
T'es bon qu'à planer, ouais je sens t'as le seum, j'ai l'avocat. Entre nous y'a un fossé.
Marazcham, qalaysan? Tutyapsanmi ro'zani? Albatta ro'za tutyapman. Qara, bizaga bayram bo'lgan. Dasturxonni ham yig'ishtirmaganman kerak bo'lsa hali. Oqshom men uchun bayram bo'ladi, malakchim. Kunduz rosa siqilaman, buyog'i issiq, buyog'i kun o'tmaydi. Oqshom go'yoki har kuni, her dakika bayram gibi. İstediğin zaman su içersin, istediğin zaman bir şeyler yiyorsun.
Kendime çok özelim, kime ne? Sen bak işine güzelim, sana ne?
Kazbekə şeyvasın zırlanın, fırlanın başıva fırlanın. Ehli hal olun bugün hallanın, fırlanın başıva.
Ben anlamıyorum, bu esmer kızlarla sarışın kızların aralarında çekememezlik var. Savaş başlamış. Biz çekik kızlar olarak Osmanlı torunundan geldiğimiz için fazla uzatmıyorum. Asıl sarışınlar Almanya'da, asıl esmerler Brezilya'da olur. Ayıp. Ben anlamıyorum bu
Gemilere haber verin, alev aldı liman. Heyhat, kafam göçtü diyardan, dönmedi kimse limandan can. Sen de geçme cihandan, düşme sen de fersa fersa. Heyhat, kafam göçtü diyardan, dönmedi kimse limandan can. Sen de geçme cihandan, düşme sen de fersa.
Ne burcudur ayaqların, yiyim o alma yanaqların. Tutup öpersen dodaqların, qəşəng qəşəng.
Harda olsan ora gələrəm. Sevməsən də yenə sevərəm. Qal desən qalaram, öl desən ölərəm. Səni sevən birisi olaram. Harda olsan.
Kaşına gözüne tutuluyorum, bir sözüne dönemiyorum özüme. Al kalbimi ser yere, bir kaçıp da gelsene yanıma yanıma. Çaktırmadan girsene kanıma kanıma. Yollara düştüm, onlara küstüm. Bir orta kahve yapsana, falımıza baksana.
O kuri daru pindi bali utto lal top pali kite hona jave talli maitho jani na sawali main kya dance karengi na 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 romance karengi na na na. O kuri daru pindi.